Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadersu Tekin. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sabah zamanı çekiyoruz. Arkadaşlar istediğiniz her videoyu, her şeyi e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizlerle beraber bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor çünkü. Arkadaşlar bugün e, günlük tutacağız, kitap okuyacağız, size neler çekeceğimizi planlayacağız. Hatta e, bir sürü video izleyeceğiz sonra. Arkadaşlar el işi falan yapacağız. Onları da birazdan geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce el işiyle başlayacağım. Arkadaşlar el işini getirdim. Şimdi çok güzel bir şey öreceğiz. Şöyle renkleri çıkartalım. Arkadaşlar ben sabah dayanamadım. Birazcığını yaptım. Ama birazcığını. Evet arkadaşlar şöyle sapımızı da aldık. Evet arkadaşlar böyle bir kolye yapıyorum. Nasıl renkler? Ben renklerini çok beğendim. O yüzden bu renklerden yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar aslında bunun mantığı çok kolay. Şu renkleri çıkarsam. Şöyle renkleri çıkartıyoruz. Sırayla diziyoruz. Kafam karışıyor çünkü benim. Eminim bu videoda çok eğlenceli arkadaşlar. Başka hangi renk var? Sarı. Koyduk. Şöyle arkadaşlar. Böyle yeşil, mor, pembe, böyle sarı, şöyle.
Açık turuncu. Kırmızı mı turuncu mu? Aa, bu turuncu gibi. Kameradan çok gözükmüyor ama turuncu herhalde. Neyse. Turuncu ton işte. Şimdi arkadaşlar hemen yapmaya devam ediyoruz. Şimdi böyle izleyin. Arkadaşlar istediğiniz çekmemi istediğiniz tüm videoları yorumlara yazın. Ee, paranormal video çekmek istiyorum. O yüzden paranormal e, olayları yazın, ben de onları çekeyim. Çünkü sizinle geçirdiğim her an çok eğlenceli geliyor bana. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Ben öyle düşünüyorum. Böyle atıyoruz. Alttan çekiyoruz. Renkleri karıştırdığım için arkadaşlar sırayla yapıyorum. Şimdi yeşil yaptım, mor mu atacaktım, mavi mi atacaktım, unutuyorum. O yüzden sıraya koyuyorum. bir, iki, üç diye daha kolay oluyor. Çok eğleneceğiz. Daha çok güzel bir film izleyecek. Gözü Masalı arkadaşlar. Onu yani mutlaka izleyin. Gerçekten çok güzel bir dizi. Ben severek izliyorum açıkçası. Dediğim gibi paranormal, e, paranormal olaylarınızı yazmayı sakın unutmayın. Onunla ilgili video çekeceğim. Arkadaşlar ben on beş Ağustos'ta doğdum, bildiğiniz gibi söylemiştim bir videomda daha. Arkadaşlar benim doğum günüme yirmi üç yirmi dört gün kaldı. Siz hala beni bir yüz abone yapmadınız. Hadi ne olur şu yirmi üç gün yirmi dört gün içinde yüz abone olalım. Benim hedefim bir K falan ama daha çok erken. Bakın arkadaşlar gösteriyorum. Böyle. Böyle yapıyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Sonra bunu aşağı sürüyorsunuz. Aşağı sürüyorsunuz. Yeşil taktım.
Şöyle. Böyle atıyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz. Sonra bir de aşağı sürüyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Biraz daha göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi bu halkamızı böyle atıyoruz. Yeşili üstüne atıyoruz. Sonra bunu alttan çekiyoruz. Düz olması için şöyle alttan çekin. Bunu aşağı sürün. Sonra bu yayı bir daha alıyoruz. Böyle bir daha atıyoruz. Böyle atıyoruz. Alttan çekiyoruz. Aşağı sürüyoruz. Şimdi bir, şu bir satır yapan kadar göstereceğim. Bir ay, bir yay atıyoruz. Şöyle bakın. Bakın. Şuradan hop bağ yapıyoruz. Üzerine atıyoruz. Sonra da şöyle çekiyoruz. Aşağı sürüyoruz. Sonra bir tane daha yay alıyoruz. Yay alıyoruz. Üzerine koyuyoruz. Böyle üste atıyoruz. Bakın alt, yani arkadan daha kolay oluyor çünkü önden almak çok zor. Bakın önden alınmadığı için parmakla yapıyorum. Sonra e, buradan çekiyoruz, aşağı sürüyoruz. Son bir ay kaldı zaten. Yap, yapıyorum bunu da hemen. Şimdi şöyle yayı alıyoruz, atıyoruz bunun üstüne. Bir daha bunu yapıyoruz, bırakıyoruz, alttan çekiyoruz şöyle. Sonra böyle aşağı atıyoruz. Arkadaşlar ben bunu bitirip hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti. Kancalarını da taktım. Çok güzel oldu. Bunu şimdi kenara koyuyorum. Şimdi soğuk kahve yapacağız arkadaşlar. Hadi şimdi soğuk kahve yapalım. Evet arkadaşlar mutfağa geldi. Bardaklarımız böyle. Kahve yapıyoruz şimdi. Devam ediyoruz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar soğuk kahvemi yaptım. E, içtim. Şimdi e, biraz geç olduğu için pijamalarımı giyip geliyorum. Evet arkadaşlar pijamalarımı giyindim. Şimdi e, bilgisayardan Güz Masalı dizisini izleyeceğim.
Hemen izleyelim. Ve bu arada herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir dizi. Açılsın bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizin için burada uğraşıyorum arkadaşlar. Şuraya girdik. Çıkartacağız. Çık çık. İnternete bağlıyoruz şimdi arkadaşlar. İnternette bağlandı. Mouse'u kaldıralım. Mouse'a gerek yok. Bağlandığına göre şimdi istediğim diziyi açabilirim. Adı üzerinde Güz Masalı. Gerçekten çok güzel bir dizi arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten izleyebilirsiniz. Aramda korkanlar olabilir ama ben bunu çocukken izliyorum. Yani çok küçükken izliyorum. Ve da izliyorum. Açalım. Açıldı. Niye? Yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar dizimiz bu. Bakın göstereyim. Şimdi açalım. Dizimiz bu. İzleyebilirsiniz yani. Şimdi hemen. İzle yediyi basıyoruz ve izliyoruz. Ben çok beğeniyorum bu diziyi. Herkese de öneriyorum arkadaşlar. Hint dizisi çok güzel bir dizi bence. Herkes izleyebileceği bir dizi yani. İzleyebilirsiniz. Çok güzel bir dizi. Şöyle arama butonu var burada. Aratıyoruz. Ben kaçıncı bölümde kaldım? yirmi birinci bölüm.
Açtım arkadaşlar. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Evet arkadaşlar, bu. Şimdi butonuna alıyoruz.
Buraya neden geldik? Araba uçuruma düşmemiş. Bay Unyal dedi ki detaylı bir arama yapın. Belki kazayla ilgili bir delile ulaşırız.
Hmm.
Araba alev aldığı için ceset tamamen yanmış efendim.
Şimdi gün masalının e, programına çıkıyoruz. Tam bölüme girelim. Yara butonuna bas. Açtı arkadaşlar. Buldum mu? Buldum. Açtım arkadaşlar, çok güzel. Sesini birazcık kısacağım. Çok fazla bir sesi var. Şimdi arkadaşlar ben bunu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, Gül Masal dizisini bitirdim. yetmiş dokuz bölümden oluşuyordu. Başı çok güzeldi. Ortası çok güzeldi. Ortada biraz bozdular. Sonu zaten çok kötü bitti. Viren denen e, karakter hapse girdi. E, Cerny denen karakter öldü. Bence öyle bitmeseydi. İkisi kavuşsaydı daha sonra olabilirdi. Başında zaten evlendiler, sonra terk etme falan oldu. Ama arkadaşlar ben çok beğendim arkadaşlar. Saat on ikiden beri izliyorum. Şu anda saat tam iki. Arkadaşlar bizim Erzurum'da namaz e, saat dört gibi kılınıyor. Çünkü ezan saat üç elli sekiz gibi okunuyor. Ve namaz da kıracağım bu arada. Şimdi arkadaşlar diyorum ki artık kitap okuyayım. Şimdi vakit geçtim. Gerçekten diziden sonra kitap okumak geldi. Daha günü tutacağız. İçerik belirleyeceğiz. Çok çok şeyler yapacağız. Kahvemizi zaten içtik. Kahvemizi zaten içtik. İşte dizimizi de izledik. Çok güzel geçti yani bugün sabahlamacı bence çok güzel olacak. Arkadaşlar size bu kitabı önermek istiyorum. Reklam değildir. Sadece de e, önermek için söylüyorum. Arkadaşlar bunu her yaşıt okuyabilir. Dedem kodlama öğreniyor. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bunu herkes okusun. Bunu bize okuldan vermişlerdi. İşte bunu alın demişlerdi. Gerçekten bayıldığım bir kitap. Bunu okudum, bir kere daha okuyacağım arkadaşlar. Ee, kaçıncı sayfa? Beşinci sayfadan başlıyor ve gerçekten e, çok eğlenceli. Çocuklar için de ben çok güzel.
Herkes okuyabilir. Her yaşa uygun. Bu çok eğlenceli bir kitap arkadaşlar. Bence okuyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben beşinci sayfadan beşten başlıyor, şöyle göstereyim. beşten başlıyor. beşten otuza kadar okuyup geliyor. Evet arkadaşlar, kitabımı okudum. Tablete falan baktım. Ee, saat tam dört buçuk oldu. Şimdi size içerik yazıyoruz. Birazdan size camdan havayı da falan göstereceğim. Arkadaşlar benden istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben çektiğim içerikleri yazdım. Şimdi günlük yazıyoruz. Onu da yazalım.
Bunu da yazdık. Şimdi arkadaşlar size havayı göstereceğiz. Hemen balkona çıkacağım. Evet arkadaşlar, bak gökyüzüne daha yeni aydınlanıyor. Sabah saat dört buçuk beş. Hava çok güzel. Erzurum havaları sıcaklandı. Geçen yaz bu kadar sıcak değildi. Şimdi artık çok sıcak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben namazımı kıldım. Allah kabul etsin. Amin yazmayı unutmayın. Ee, istediğiniz içerikleri çekmemin istediğiniz içerikleri yazın yorumlara. Ben onları çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.